Ne oluyor lan?
Lan bastım üstüne.
Ha, onlar can götürüyor kanka. Batıyor.
Ya bu şimdi mi söylenir?
Bir şey olmaz be.
Adam ciddi.
Deneme yanılma.
Ben burada bir şey bulduydum ha, kurşun buldum.
Kanka tecrübeye göre.
Kurşunları da alıyorum ben ya.
Kurşun leadleri mi diyorsun?
Bildiğin kurşun cevheri. Kurşun or.
Ne kurşun demiyor? Sen Türkçe mi oynuyorsun lan?
Evet.
Ya ben Türkçe oynamıyorum.
Ya ben oyuna Türkçe alıştığım için oynuyorum.
Lav. Lav gördüm.
Ya İngilizce oynasam oynayabilir miyim?
Ya İngilizceye alıştım da.
Çok da rahat oynarım. Terimleri biliyorum yani.
O yüzden Türkçe'ye dönesim gel. Oyun İngilizce oynamaya alıştığım için Türkçe'ye dönesim gelmiyor.
Kanka. Oy, abo. Yanıma gelmen lazım, haberin olsun.
Niye?
Çok fazla cevher buldum. Bir tane kanyon gibi bir şeyin içindeyim.
Bende de etrafta.
Diri cevher buldum ve çok fazla mob var.
Benim de etrafımda bir sürü cevher var. Teker teker öldür. Creeper'ı önce al istiyorsan. Creeper var galiba orada. Ve patladı. Yaşıyor mu? Galiba yaşıyorsun hala.
Ya ölür müyüm lan ben?
Bunu dedikten sonra ölmedi.
Oy, çok fazla zombi var.
Hadi kırıl.
Oo, kanka çok fazla kişi var ama yanıma gelmen lazım. Torç morç yap, yanıma gel. Çok fazla maden var.
Oğlum ben neredeyim, sen neredesin? Ben oraya nereden geleceğim onu bilmiyorum da. Benim bu tarafta da bir sürü şey var. Aa, onun da yukarısı var oğlum.
Ben senin yanına geliyorum ya, bir dakika.
Geliyorum geliyorum, dur. Torçları takip ediyorum. Bura mı? Yok, bura. Bura mı lan?
Hayır, altındasın şu an.
Bura nereye gidiyor?
Allah'a zombiler geliyor. Aa, altındasın kanka, bak gel ben.
Kanka ben çok ters yere gidiyorum, bir dakika.
Şuradan. Şuradan. Pişt.
Kanka bir dakika.
Aşağı nereye gidiyorsun oğlum, arkandayım. Gel gel.
Arkamda değil ha. Oğlum o kadar demiri erittin. Bir tahta kılıçla mı dalıyorsun hala? İnsafsız.
Bak öldürmek gidiyorum.
Arkadaşın etini almış la bu.
Kanka yukarıya baksana.
Heh, ne oldu? Yanlışlıkla demir koydum, Allah kahretsin.
O ben bir keseyim şurada.
Ne var lan burada? Uuu. Kanka ben öbür tarafa gidecektim. Öbür tarafta da bayağı maden vardı benim girdiğim tarafta.
Ha ben zombilerden dedim. Hani ileride de var kanka. Ben yukarılarda fazla maden olduğu için dedim sana gel diye.
Oo merhaba. Spawner falan var lan burada.
Acaba kalay bizim ne işimize yarayacak? Bunu düşünmeden duramıyorum.
Zombi spawner işimizi, zombi spawn bir tane spawner bulsak işimize yarar aslında.
Tamam, ne yapacağız ki oğlum biz?
Spawner'ın itemleri işimize yarayacak.
Ya ben onu ben kanka mob ben çünkü benim şu anda demir farmı yapacağım.
O sandıktan çıkacak itemler işimize yarayabilir ancak.
Mob farmı yapacağım. Balık farmı yap.
Lav buldum.
Balık farmı bir yerde çalışır mı lan?
Lan demirim var.
Ha?
Nasıl 3 tane demir varmış üzerimde.
Benim meşaleye ihtiyacım var.
Yap.
Yapacağım.
Ben bir kova yapacağım bir dakika. Buraya gelmişim.
İnsan der al arkadaşım der ya. Adamdaki cimriliğe baksana, al.
Lan Creeper. Oğlum bu
Adam hiç yani şey tepki, ben de diyorum hani al kardeşim ben vereyim sana diyecek. Al yap.
Creeper.
Ne yapayım? Öldür.
Evet, patladı.
Öldün mü?
Yok, can gitti sadece biraz.
3 3. Demirimiz var. Burada lavımız var. Lav aldım. Bir kova lav aldım. At ya, sonra yaparım ama değer yer kaplamasın bunlar.
Ben bayağı kömür topladım.
Bunlar önemli şeyler evladım. Aa, sırtım.
Kanka Keep Inventory'yi açayım mı?
Yok ya, boşver, ölmeyiz zaten biz.
Yapmayayım mı?
Yok ya, o kadar tecrübe, Minecraft tecrübesinden ölmeyiz herhalde burada hani.
Yani yıllar tecrübesi vardı kanka, hani çok fazla bilmiyorum.
Yok be, ölmeyiz.
Belki hani önemli bir şey.
Zannetmiyorum ya. Zor. Hani.
Şimdi madene çıkarız, evi bitiririz. Sonra videoyu bitiririz zaten.
Madenden çıkar mıyız? Yok be oğlum, ne çıkması. Ben videoyu kestim bu arada.
Kanka hep madenle mi uğraşacağız oğlum?
Ben bu arada videoyu kestim bu arada. Yani deminden bitirdim, geri başlattım. Aslında.
Ha.
Yani baktım 20 dakika geçiyor, direkt kapattım. Sonra yeniden başladım. Çaktırma, partik olarak devam edelim kakalarımdan.
Oğlum öyle değildi. Yine o zaman yeni videoymuş gibi yapsaydın ya.
Yok be oğlum, devam mı olur oğlum, niye öyle yapayım yani? Ya onu yapmam için kanka videoyu bitirip bu madeni full bitirip ondan sonra devam etmemiz lazım.
Aa, demir kazma bulundu.
Ki ben bunları kazamayacağım. Allah'ım, karşı tarafta da maden var ama lavdan geçmek istemiyorum şu anda.
Abi yemek yok ya. Ben madene çıkıyorum kanka. Maden yeter bu kadar.
Yetmez oğlum.
Madene ortam gel.
Lan bu ne lan böyle?
Bence dışarıyla uğraşalım biraz.
Kardeşim sen oyunu anlamamışsın dediğimi.
Tamam da kanka biz hemen bir gün içerisinde bütün
Oğlum çıktığımızı bir geri ineceğiz lan.
yaptığımız kanka bak tamam da sürekli madende geçirmek sıkar. Ya bir de şöyle bir şey var. Biz yaptığımız iş zaten şu anda şey değil. Hepsini bir anda yapamayacağız.
Evet ama en azından madende biraz da vakit geçirelim diyorum. Hani biraz da maden toplayalım. Ya billahi bir elmas bulmak için bir daha ineceğiz zaten, onu biliyorum.
Kanka ben oğlum tamam da sen şimdi ilk videoda elmas mı bulmayı düşünüyorsun?
Hayır. Ya gerekirse evet.
Ya işte.
Aa, mükemmel olur.
Ya imkansız kanka.
Mükemmel olur.
Ya olur da işte. Ya ben onun için çabalamam şahsen yani.
Buradan nasıl çık?
Elmaslık seviyede değiliz çünkü şu an.
Biliyorum.
O yüzden diyorum. Elmas seviyede değiliz.
Ama amacım elmas, amacım demir toplamak. Şu anki amacım.
Ha İşte. O olabilir.
Yani demir ve copper. Çünkü da gerçekten Industrial Craft'a şu an giremeyiz zaten. Rubber ağacı bulmamız lazım.
Tabii oğlum nereye gidiyorsun ya? Kolay değil o kadar işte. Ah keşke kolay olsa da Mahmut uğraşmasak böyle.
O ağacı bulmamız lazım, biliyorsun değil mi?
Hangi ağacı?
Rubber ağacından.
Bu ağacı. Nereden bulacağız?
Rubber tree. İşte ben de bilmiyorum. Rastgele çıkıyor genelde. Bunu bulmamız lazım. Yani tam olarak bir biyomu var mı bilmiyorum.
Ben
Hani.
geldim abi, biraz şey yapacağım.
Sen yukarıda mısın?
Evdeyim. Ben evdeyim. Furnace yapacağım.
Tamam, sana TP'lenirim birazdan, ben TP atarım.
Tamam, iki tane daha ocak yaptım.
Bunu koyar mısın şuraya? Thank you. Ben biraz da bir şeyler kazayım, geleceğim.
Better Furnace modu vardı da kurmadım onu. Yani
Yani şu anda bize bakırları eritiyorum. Altın var, demir var. Chest sandık burada.
chest'e koy kanka madenleri. Ya amacım ben mesela madenleri nasıl yapıyorum kanka biliyor musun? Industrial Craft'ta.
Ya ben şu demirlerle bir kendime bir daha kazma yapayım.
Kanka Compressor mıydı, Extractor mıydı?
Efendim.
İkisinden biri kanka. Bir madeni koyuyorsun ya.
Aynen.
Onun sana iki tane toz halinde veriyor. O iki tane tozu fırından geçirince sana iki tane maden veriyor. Bir taneden iki tane oluyor. Ben genelde onu yaparak başlıyorum. Hani direkt yapmaya çalışıyorum. Amacım o oluyor benim genelde.
Yani güzel bir amaç aslında.
Ki madeni katlıyorsun çünkü o yolla. Normal Thermal Expansion modunda o Thermal Expansion modunu bulamadım bu versiyon için. Sanırım yok. Ya da ben kör olduğum için görmedim. Yani evimi genişletiyorsun.
Abi ben şu an full demir, balta, kazma falan yaptım kendime. Kullanacağım şeyleri yaptım daha doğrusu. Abi 1, 2, 3 diye ayır. Şu tahtaları at. Şu andaki amacım bakırla demiri eritiyorum. Bir de yemeğe çok ihtiyacım var.
Evet. Etrafta gez biraz, bir şey öldür la. Bulursan. İnek minek vardır etrafta. İneği bulursan öldür ha, derisi lazım bize. Ne oluyor lan?
Yatıyorum ben.
Ya, hocam yürüyün gidin işinize.
Bu arada sabah olması için senin de yatman lazım değil mi?
Evet.
Hadi.
Yani boşuna yatma. Şuradan biraz aşağı ineyim, TP atacağım sana. Burayı kazabiliyor muyum?
Çünkü ben açım abi. Ben şu an köpek gibi açım.
Yatmak bir şeye yaramıyor biliyorsun. Ben evet altını kazamıyorum. Çok güzel çünkü demir kazmam yok.
Benim bayağı yemeğe ihtiyacım var bu arada, haberin olsun.
Oğlum benim açlığım niye o kadar gitmiyor lan? Gitmedi ki.
Ben itemlerimi şuraya koyayım bir.
Kill mi yapacaksın, ne yapacaksın? Adam düşündüğümü yaptı ya.
Mecbur yapacağım.
Niye?
Açım abi, yemek yok. Gözünü...
Açlıktan öl. Her türlü öleceksin. Niye uğraşıyorsun? At kendini bir yerden ya da.
Sen niye bu kadar boş bir insansın ya?
Oğlum niye öldürüyorsun? Yemek bulunur la.
Yok abi ben şimdi çıkacağım abi. Hadi böyle, dur ben kendime bir demir şey yapayım.
Ya bir de demir set yap anasını satayım.
Göz. Yok, bir botla bir kafalık yapsam yeter.
Eyvah eyvah, bir dakika.
Kesersin buraları.
Alo. Evet.
Devam ki.
Murat aradı.
Onu biliyorum.
Öylesine aramış, ne yapıyorsunuz falan diye.
Ne yapıyormuş o?
Film izliyormuş, video izliyormuş, ne yapsın yalnız ki tek başına. Karantinada ne yap?
Aga be. Arkadaşı nerede oğlum onun, ev arkadaşı?
Yok oğlum adam bir de tek la.
Niye?
Evde tek oğlum çocuk.
Ev arkadaşı yok mu oğlum?
Yok. Şu anda yok.
Nasıl? Oğlum ev arkadaşı vardı onun.
Şu anda yok işte. Gelmemiş sanırım.
Ha, normalde var ama.
Tabi. TP Exidas. Exidax. Merhaba. <laughs> Oğlum lan sana böyle.
Ha. Ne oldu? Bir şey yok. Ha, bu da biraz kapışma oldu ya, bir şey yok. Gerek yani şey önemsiz bir şey yani. Merak etme.
Adamın kafasını gözünü yarmışlar. Selam var.
Yok oğlum. Biraz kavga ettim ama. Ha?
Selam var. Videoda izleyince bir şoka uğradı.
Ha, aleykümselam. <laughs> Ya ben izinle evi yıkıyorum. Şu bu evi daha güzel bir şey yapacağım.
64'ten bir stekten fazla copper'ımız var. Güzel. Ne yapıyorsun lan? Lan Creeper!
Evi kırıyorum.
Lan tahta kılıçla Creeper'a dalıyorum hala. Şu kitabı ver bana.
Ben sana istiyorsan demir kazmayı atayım, sen madene yine in.
Ya dur ona bakarız. Şimdi benim amacım başka, bir dakika. Pattern chest değil, tool fork için bunu yapmam gerekiyor.
Tamam Mahmut. Ev böyle kanka.
Bu ne lan?
Buradan gireceğiz.
Grout yapmam lazım. Sand brick. Yani amacım hani Tinker's Construct'a girişmek madene inmeden önce, biliyor musun hani? Yani sürekli kazma kırılmasıyla uğraşmak istemiyorum.
İyi.
Clay lazım. Kum lazım.
Aa, buradan gireceğiz Mahmut, haberin olsun. Kapıyı açtım. Heh, oradan gireceğiz ortam.
Neyse ben sandığı itemleri bol. Sandığı yer yok.
Ben şu evi baştan aşağı güzel bir şekilde yapayım da. Kanka istiyorsan maden evi de yapabiliriz lan.
Kanka.
Ya da şu tüneli.
Ya kanka maden evini salla, ben şöyle her şeyi buraya atıyorum kanka. Sen bir şurayı bakarsın. Ben bir şeye çıkayım, yolculuğa çıkacağım. Bana bir demir kılıç versene. Şuradan demir kılıç yapalım.
Hah.
Sende var mı? Bana ver sana, sen kendine yaparsın. Şey bulmam lazım.
Mahmut.
Bir tane dur dur bir dakika, bir tane demir kürek yapayım.
Kanka bir şey soracağım gitmeden. Mahmut.
Heh.
Bir yemek topla gitmişken. Bir de ben şimdi evi bu toprak içine doğru mu yapayım istersen?
Toprağın içine yapma be.
Yani şuradan kapısı olur. İçine böyle kazarım ben kocaman bir şekilde.
Oğlum ne oluyor lan? Öyle bir şey yapma ya.
Öyle mi yapayım yoksa buraya büyük bir şekilde mi yapayım?
Sen büyük bir şekilde yap dur. Ben biraz clay bulmam lazım. Clay. Türkçesini unuttum. Allah belamı versin benim.
Tamam sen geç geleceksin muhtemelen, yatağını al.
Allah'ım. Yatağı niye alıyorum oğlum?
Oğlum gece olur, yatmak zorunda kalırız, aynı anda yatarız, al şunu. <laughs> Senden mi uğraşacağım bir daha?
Oğlum <laughs> manyak mısın ya? <laughs> Çocuğun derdine bak.
Oğlum demir var mı zaten? Bayağı var.
Benim kum bulmam lazım.
Ben sana gelene kadar zırh yaparım.
Demir mi var? Oğlum demirleri harcama. O demirler şu anda en önemli.
Oğlum ilk başta harcamak zorundayım ama.
Ya değilsin. Emin ol değilsin.
Nasıl değilim?
<laughs> Emin ol zırh yapmadan yaşayabilirsin.
Şimdi ben evi nasıl başlayayım?
Şimdi az bir şey kum alabilir miyim? Thank you. Kum lazım olacak çünkü.
Şimdi ben böyle taşşaklı, biraz bahçesi olan bir ev yapmayı düşünüyorum. Küfür ettim Mahmut.
Evet, yarım saat önce videoya girmeden önce küfür etmeyelim diyen sendin değil mi?
Ben küfür etmedim ki.
Tabii canım.
Allah'ın verdiğini kuldan mı saklayacağız lan?
Sen de haklısın. Neyse bir şey demeyeceğim.
Ne kardeşim ya bunu...
Boş ver, bir şey de. Ne oluyor lan?
Ne sesli alsana lan.
Allah.
Videoyu sen çekiyorsun.
Ses ya.
Ben bildirimleri sesli almışım.
<laughs> Ondan değil ya abi, normalde arkadaşlar normalde mesaj gelmez.
Çocuk video çekiyor hiç.
Öğretmenler mesaj atmaya başladı. Canlı ders uygulamasından dolayı. Ne diyorsun ya hocam, ne diyorsunuz?
Bize niye atmadı oğlum? Bizim hoca bizi siklemiyor.
Ne? Salı günüyle perşembe ne? Ya bizim de salı günüymüş. Ya Allah belanı vermesin.
Ben nereden bileceğim salı günü olduğunu?
Bilmiyorum, hoca ders programını atmış galiba, anlamadım ama.
Mahmut, Game Mode'dan kanka bir yemek alalım mı?
Hayır.
Ben ama öleceğim.
Ya tarım yap, ne bileyim çocuk bir şey yap ya.
Lan tarımı nereden bulacağım ben? Buraya it köpek uğramıyor amına. Tarım yap diyor bana.
Köpek buldum.
Köpek bul.
Merhaba.
Ben Çinli miyim lan şerefsiz? Köpek mi yiyeceğim ben?
<laughs> Köpeğin eti düşmüyor biliyorsun değil mi bu oyun?
İşte kapıyı da almış. Kapı da yok.
Oha.
Kapıyı nereye götürdün?
Kapı bende değil. Kapı bende değil kardeşim.
Ha.
Neye havlıyorsun lan? Kemiğim yok değil mi? Yazıklar olsun.
Bende vardı. <laughs>
Benim su bulup clay bulmam lazım. Kil bulmam lazım. Deminden aklıma gelmedi. Oğlum ne kadar çok köpek var lan burada.
Ben de merdiven.
Daha doğrusu kurt var. At buldum.
Atım Arap'tır benim amana.
Bir kil bulmam lazım. Gravel bulmamız lazım.
Şöyle yaklaşık bir 8 merdiven yapayım.
Aha dur. Önümü göremiyorum ama bunların kil oynuyor. Yok lan. Allah sana kil zannettim deyip öleceğim. Çıksana lan sudan.
Öldüm.
Ölüyordum az kalsın. Clay yok. Kil yok mu oğlum hiç ya? Aha buldum.
Olsa ver.
Lan yok mu dedim, buldum lan.
Ben de diyecektim olsa vermez miyiz diye. Şimdi şuraya bir kat daha çıkayım şöyle.
Gerek yok.
Buraya da bir kat çıkayım.
Şimdi o kadar clay yeter mi yetmez mi bilmiyorum ama biraz da çakıl taşı toplayalım. Çakıl taşı önemli değil.
Evi şimdilik böyle yapsam.
Böyle biraz topla. Suyun altında niye topluyorsam ben de.
Benim huş odunum vardı. Sen şu an tam olarak ne kadar ileriye gittin?
Evle aramda 312 metre var.
312.
Evet. Ne oldu?
Güzel. Yemek bul, yemek. Köy möy bul. Yemekle uğraş. Ne yap? Ne et o yemek?
Yalnız haritada niyeyse cadı görüyorum ha. Haberin olsun. Evin o tarafa doğru cadı var. Eve yakın değil ama cadı gördüm niyeyse haritada. Oğlum cadı niye burada spawn olsun ki? <gasps> O ağaç mı lan? Vallahi buldum.
Ne buldun lan?
Ne oldu lan? Oha! Ne yaptım az önce ben? Ya, ki yanlışlıkla Vein Miner'ı kullandım.
Acaba ne keşfetti? Hiç merak etmiyorum arkadaşlar.
Nasıl becerdiysem sanırım.
Ben iki açlığım kaldı. Ben mokoko olacağım.
Oğlum benim açlığım niye gitmiyor o kadar? Gerçi hareket etmiyorum belki ondandır.
Benim niye açlığım gidiyor lan? Arkadaş ben vatan hainim.
Ha kanka.
Efendim.
Ben mesela Vein Miner şeyini caps lock yaptıydım. Caps lock'a basılı durup kırınca gidiyor hepsi.
Caps Lock'a basılı tutuyorum. Ben
Ben değiştirdim ama. Her şeyde ama her şeyde olmuyor.
nereden değiştirdin?
Sanırım.
Nerede değiştirdin?
Ya ayarlardan. En aşağıda Vein Miner'ın kontrol ayarı var.
Ayarlar, kontroller. En aşağıda Active Vein Miner.
Evet, o olması lazım. Biz aktive edeyim. Aynen. Tüm clay'leri kırdım. Güzel güzel, bu güzel oldu.
Aktive ettiğini nereden anlayacağız oğlum? Ben sıfıra basıyorum.
Blokların birinde dene oğlum. Ben clay'lerde işe yaradı. Yalnız benim şey yapmam lazım. Rubber ağacı buldum.
Kırmıyor kanka. Bende de açık gözüküyor. Kanka açık olduğunu nereden anlayacağım?
Her şeyde olmuyor. Ya bilmiyorum da her şeyde olmuyor kanka ya.
Oğlum, açık olduğunu bir şekilde anlamam lazım benim.
Kanka ya bir git taş kır, bir şey kır dene. Kanka ne bileyim, üzerinde çakıl var mı?
Abicim onda değil bak.
Üzerinde çakıl var mı?
Hayır abi kırmıyor. Taş da kırmıyor.
Bilmiyorum o zaman.
Abicim ben caps lock'ı da bendim hani sıfırda. Sıfıra basınca böyle itemin üzerine bakıyorsun ya. Bak sağ üst köşesi yani atıyorum taşa bakıyorsun, taş diye yazıyor ya.
Hı hı. Böyle değil miydi lan? Ananın. Evet.
Sıfıra basınca o kapanıyor. Bende tek değişen şey bu.
Allah Allah. Neyse, boşver.
Oğlum o senin işine yaramaz ki, o benim işime yarayacak.
Ne lan, ne güzel clay'leri topladım. Kaç stack oldu lan? 3 stack clay, 3 stack kilim var.
İşte diyorum ya. Ben onu nereden
Evi tuğladan yapalım istiyorsan.
Hı.
Ha?
Gerek yok.
Niye lan, mis gibi olur işte.
<clears throat> Yok, ileride ben kendi stilime göre bir şey yapacağım da.
Şimdi
Perspektif bakış. Bu biraz sıkıntı çıkaracak bana ya. VeinMiner.
ya öğreniriz ya. Allah'ım.
Ben de caps lock yaptım. Hı.
Her şeyde işe yaramıyor mu artık bilmiyorum. Öğreneceğiz. Bir şekilde kullanmasını öğreneceğiz. Boş ver. Lütfen bir tane olsa bana sapling ver. Bir tane dahi olsa sapling düşür lütfen.
Bende var oğlum sapling. Ya.
Normal ağaç değil lan. Rubber tree'nin sapling'i lazım bana. Umarım düşecek.
O VeinMiner benimki bozuk. Benim mod bozuk.
Benim mod. Aha düştü. Vallahi verdi.
Grave ne kanka? Grave'in ne olduğunu biliyor musun?
Hayır. Hangi tuş bilmiyorum. Tuşlar çok önemli. Ü'yü atınca Ü yazmıyor biliyorsun değil mi?
Ama
Ü'nün yerine farklı bir şey yazıyor. What?
yani kusura bakma da seni kuracağım modun ben zürriyetini sikeyim ya.
Benimle alakası yok kardeşim. Ya 1.7.2'deki versiyonu sıkıntılı.
Ben de mi alakası var? Mahmut sen nasıl kullanıyorsun o zaman?
Allah'ım bana ne soruyorsun? Ben nereden bileyim? Baltam yok. Bir tane.
Abi ayarlardan diyorsun. VeinMiner'ın şeyini değiştirdim. Ben değiştiriyorum abi.
Bende niye işe yarıyor oğlum?
Aynı şeyi ben de yapıyorum. Bende niye çalışmıyor?
Bende niye işe yarıyor? Bende niye çalışıyor? Bir tane mi var lan? Lan düşe düşe bir tane sapling düştü ya lan.
Lan ben elma bulduydum. İnşallah yememişsindir.
Ne elması lan? Sandıkta elma mı vardı?
Şerefsiz ya. Hiç bir de bak çaktırmıyor da. Elma mı vardı ya?
Var mı lan ciddi ciddi?
Sen ne hıyarkarsan, sen ne vatan haini insansın lan.
Hatırlamıyorum lan. Vallahi hatırlamıyorum.
Oo almış, yutmuş, zorlasa demiri kemirecek vatan haini ya. Bir de diyor ki var mıydı ya?
<laughs>
Lan sen var. <laughs>
Vallahi cidden bilmiyordum.
Aç kaldım lan. Şş, aç kaldım oğlum, şaka yapar gibi halim mi var?
Oğlum vallahi işe yarıyor lan. Açtığım vakit clay'lerin hepsini kırıyor. Sen de mi sıktın <laughs> acaba?
Acaba benimki bozuk. Benimki bozuk olsa.
Ben nasıl kullanayım dedim.
Heh. Bir.
Kır kır kır.
Tamam bir de kum gitmişken kumu da topla da.
Cam mı yapacaksın?
Evet.
Ben kum başka bir şey için kullanacaktım ama <laughs> neyse toplarım biraz daha fazla.
Kum kanka tamam da biraz da kum topla hani. Cam da yapmak zorundayız illa.
Ya cam illa yapacağız canım.
Eve güneş gelsin. Daha perde merde yapacağım ben daha, dur sen, çok işim var benim.
Evet ben senin için kurdum oğlum o zaman Bibliocraft'la Furniture Craft'ı. Ben genelde pek kullanmıyorum.
Aynen. O mod benim için oğlum.
Ya en azından single player'da kullanmıyorum. Pek fazla.
Ama şimdi videodayız hazır.
Yatalım mı bir?
Bütün arkadaşlara aç. Ne oldu lan?
Gece oluyor, yatalım mı bir diyorum.
Ha. Yatalım abiciğim. Göm yatağı kendini.
Yat abi. Yat abi. Neyse.
Yattım abi.
Yapmayacağım. Evet. Yatağı kırabilirim artık. Kırınca waypoint siliniyordu değil mi lan?
Ya atarsın oğlum, spawn point çekersin olmadı ya.
Spawn point'e gerek yok oğlum ya.
Yine evimize spawn point çekersin.
Spawn point'e gerek yok oğlum, yatak var ya ya.
Eve girişini yaptım. Waypoint çekeceğim evin girişine, dur. Ben sildim waypoint'imi.
Niye? Ha.
Şuraya tam şu köşeye şuraya çekeyim. B menüsü.
Daha fazla. Neyse ben videoyu burada bitireyim en iyisi. Şu anda 40 dakika oldu aşağı yukarı zaten.
Ha bir dakika.
O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Tamam bitir kanka.
O bir dahaki bölüme kadar büyük ihtimalle ben eve dönmüş olurum.
Kaldığımız yerden devam edeceğiz zaten.
Ben büyük ihtimalle eve dönmüş olurum o zamana kadar.
Anarma manevra diye bir şey yok.
Anormal abiciğim. Bu kadar çıkmaması gerekiyor. Şuna bak. 3-4 tane çıkıyor. Amına koyayım ben 1'e 10'dayken falan o
Ben yırtmadım hiçbir zaman. Çünkü ilk defa oynuyorum.
Sen <laughs> sana ben nereye yapacağım dersen bekle.
<laughs>
O quarry'e kadar senin bokunu çıkaracağım ben madenlerde.
Ya tamam abi tamam. Ya hem Mahmut tam ya. Şey, inandık inandık tamam.
Senin nerede? Şey nerede lan?
Ya Mahmut tamam diyoruz, inandık diyoruz, hala yok.
<laughs> Ağzımı açmadım lan. Kanka bak 24 tane etim var.
Ben de küçük design yapıyorum evimi.
Şunlar pissin amına koyayım, gebereceğim. Daha keseceğim 4 tane daha inek var.
Ama ben de bu furnace'ları bir
Bistekten amına oğlum harbi 1'e 2'de şeyin sıkıntı var galiba ya da 1'e 2'de böyle çalışmıyor. Oğlum bu kadar deri çıkmaması gerekiyordu. Hayatımız boyunca deriye ihtiyacımız olmayacak Mete.
deri ihtiyacımız olmayacak da. Biraz daha şavga şavga. Orospu çocuğu ses duyuyorum arkada.
Ne diyor?
Bakayım. Madenden geliyor.